Hocam merdiven çiziyorum Max'te. İşte bu şekilde birim tekrarlarıyla. Tabii bunların arkadaşlar normalde biliyorsunuz altı böyle merdiven gibi değil, düz olması gerekiyor. Yani tasarım genelde öyle olabiliyor, olabiliyor. İşte altlarını düz nasıl yaparım? Ben şöyle bir şey çizdim. Onu ondan çıkarabilir miyiz? Bunu kullanarak şunu kesebilir miyiz? Hani Rhino'da split yapıyoruz ya. Bu tarz bir soru. Şimdi ben burada bu kadar çok basamak yapmayacağım. Böyle birkaç basamaklık bir sistemde göstereceğim. Zaten dairesel olmasını ya da düz olması fark etmiyor. Ee, iki durumda da bu yöntemi kullanabilirsiniz. Bu arada tabii ben sürekli merdiven çizmiyorum. Hani burada benim aklıma gelen bir iki tane yöntem göstereceğim sadece. Şimdi arkadaşlar merdiven çizerken durum şu. Bir tane box çizdim. yirmi sekize yüz ona on yedi çizdik mesela. Şimdi işte bunu da çoğaltıyorsunuz merdiven olsun diye. Dediğim gibi dairesel ya da tek tekil olması burada göstereceğim mekaniği değiştirmeyecek. O yüzden şöyle yapıyorum. üç tane yapacağım zaten. Öyle çok basamak ya da beş yapayım hadi. Şimdi şöyle beş basamaklı bir sistem kurdum. Altını nasıl düzleriz? Şimdi burada hepsi bir kere bunların köşelerinin kenarları hani bir bütün bir e, beton döküm blok haline getirmek istiyorum, atıyorum. Bunları birbirleriyle şu kenarları weld edebilmem lazım. İçeride yüzey kalmaması lazım. Böyle düzgün bir birleş, birleştirme yap, birleştirme yapmaya çalışalım. Bakın şöyle yapıyorum. Birini seçtim. Ee, Edit Poly'yi hatta şey çok fazla olsaydı bunları birbirleriyle e, instance olarak yapıp tekinde çalışacaktım. Sayı az olduğu için ya da gene şöyle yapalım. Sanki sayı çok daha fazlaymış gibi çalışalım. Yoksa şey olacak. Ee, bir küçük detayı atlamışlık gibi olacağız. Şöyle geldim. Instance yaptım. dört kopya verdim. OK dedim. Şimdi işte bunları birbirlerine attach yapıp bir bütün haline getireceğim ama bütün haline getirmeden önce şunu yapıyorum. Bir tanesinin üstüne edit poly ekledim. Şimdi bakın şunlar aşağı uzayacak ya, arada şu yüzeyin kalmaması lazım. Bu yüzeyi siliyorum. Bu bir. Aşağı uzayacaklarsa zemin bu olmayacak. O zaman bu alttaki yüzeyleri de siliyorum. Yani arka tarafı ve altı silmiş oldum. Böylelikle şu anda birbirine weld olabilecek hale, şuradaki köşe, şunma, şuralar birbirine weld olabilecek hale geldi. Bu, bu birinci aşama. İkinci aşama, Altları uzatmak, şeyi kurtaracak kadar, aradaki payı kurtaracak kadar. Şöyle yapacağım, şunu da yapacağım bunu mesela. Hatta ikinci aşama dediğime göre gelin bir edit poly daha vereyim. Şu alt sınırı ama önü yapmayacağız değil mi? Sadece sağını solunu. Aldım. Şuraya gelecek kadar mesela uzattım. Şimdi buradan sonra düzlemek için şu yapılabilir. Hatta işte e, bu biraz böyle emek yoğun bir sistem olacak. Ama şeyini de göstereyim. Mesela pratikleştirmeyi de göstereyim. Şimdi bunların altının düz gitmesi için bana ne lazım? Mesela şöyle yapalım. Bir, pa- bir parça daha uzatayım. Mesela şöyle. Şöyle uzattım diyelim. Hı, gerçi öyle uzatsam da aynı şey olacakmış. Pardon. Şimdi şöyle uzattık. Şimdi bakın böyle uzattıktan sonra şu köşeleri şuraya çektiğimde hepsi işte düzleşmiş oldu. Tabii şurada üst üste iki köşe oldu. Kaynatmam gerekecek. Ama şimdi bekleyin. Özellikle hepsini birleştirmiyorum. Ee, tamam. O köşeleri bir birbirine kaynatalım. Bakın bütün köşeleri seçtim. İki köşe üst üste binenler kaynadı. Şimdi şöyle bir basamak tasarlamış oldum, görüyor musunuz? Hani birbirini mükemmel takip, altı düz şekilde takip edebilecek bir basamak tasarlamış oldum. Sonra da şunu da yaparsam alt tarafını da gelip şuradan şuraya bir bridge atıp hani bir yüzeyle kapatırsam gördüğünüz gibi artık altı full düz, düz oldu. Ben artık şu tasarladığım basamağı alıp şöyle bir şey yaptık ya. Bunu canımın istediği kadar çoğaltıp tabii şuradan şuraya bu şekilde şeyleri arttırabilirim. Çizdiğim merdivenin çokluğunu arttırabilirim. Aynı şekilde dönen parçalarda da bu yapılabilir. Hani bir dönüşü yapacak parçalarda tabii şunu da söyleyeyim. Böyle düz geldiniz. Sonra dönüş yapılacak ya. Tabii dönüş yapılan yerde iş bu kadar kolay olmayabilir. Oraları da tekil şekilde çalışırsınız. Yani gelirsiniz. Mesela atıyorum. Şuradan şuraya bir kopya alayım yine. Şuradan şuraya. Sonra bakın bunu şöyle bir kısa hızlıca pivotunun yerini şuraya alalım. Atıyorum çevirdim. Sonra bunun bir kopyasını daha aldım. Şuraya koydum.
Atıyorum, onu da şöyle çevirdim. Şimdi bunları böyle çevirince tabii ne yapmak zorunda kalacaksınız? Şu araları bağlamak zorunda kalacaksınız. E bağlarız işte. Hani geldim. Bu ikisinin birbiriyle arasını bağlayabilen yüzey çizmek istiyorsak, hani bridge komutu yapacaksak bunlar birbirine attachlenmek zorunda, birleştirmek zorundayım. Attachledim. Hatta şunu da attachleyeyim. Bakın dönüşü tek parça modelleyeceğim. Geldim. Şununla şunun arasına bir bridge. Hatta bridge yapınca orayı, orada şey oldu. Weld'i düzgünce düzeltmem gerekecek. Bakın bununla bunun arasına bir bridge gibi. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Hatta şöyle yapayım, biraz pratikleştirelim. Bridge'i çalıştıralım. Burayı buraya, burayı buraya, burayı da buraya gibi. Benim arkadaşlar burada e, bir arkadaşım böyle bir şeyle çok uğraşmıştı. E, mesela bulabildim mi pratik bir yolunu demiştim. Yok Süleyman, bayağı elle o, o şey yerleri, özgün formu olan yerleri çalışmak zorunda kalıyoruz demişti. Mesela burada bakın şöyle bir durum oldu. İç tarafın akışı gayet güzel. Ama dış tarafta tabii bir basamak etkisi oldu. Bunu istemiyorsak geleceğiz şu köşeleri, değil mi? Şöyle istediğimiz eğime uygun olacak şekilde hani çekeceğiz belki de. Bu birinci yöntem. Şöyle mesela. Yani böyle bayağı kenarları çalışabilirsiniz. Şey yöntemi için de şunu söyleyeyim. İşte çıkarma, kesme olarak bir şey sormuş öğrencim. İşte kesme çıkarma yapamaz mıyız demiş. Aslında gayet rahat yaparsınız. Bakın şöyle göstereyim. Yine sadece orada şuna çok takılıyoruz bazen. Ee, kesmeyi çok böyle cerrahi bir şekilde oraya tam çizgi oturtacağım, tam o çizgiye göre keseceğim vesaire gibi düşünüyoruz. Hiç gereği yok. Bakın şimdi ne yapacağım. Şunları da göstereyim. Aynı şekilde yine dönen parçalarda da bunu yapabilirsiniz. Atıyorum bunların altını şey haline getireyim. Çok pardon. Yine düz hale getireyim. Şu parçaları sileyim şuradan. Şöyle başa döndük. Şimdi arkadaşlar gelirsiniz. Yine az önceki gibi şu kenarları uzatırsınız dünyalar kadar. Yani bayağı bol uzatırsınız, öyle söyleyeyim. Ondan sonra atıyorum yine bunları bir bütün haline getirelim madem öyle. Birbirleriyle şöyle izolasyon alayım ki attach'i biraz kolay yapalım.
Ha, birbirleriyle instance oldukları için attachlenemiyorlar. Önce instance olayını bir kapatalım. Sonra geldim. Pardon. Şöyle birbirleriyle attachledim. Altlarını, şuradaki şeyi unutmayın. Hizalamayı mesela hizaladım. Ha, aralarda yüzey kalmış, onları da temizleriz. Madem öyle. Ha, ön taraflarını da uzatmışım. Şu yüzeyleri bakayım. Ha, oralarda şey olmuş arkadaşlar. Çok pardon, bu benim hatam oldu. Bir yeri göz, gözden kaçırmışım. Arada yüzey kalırsa her zaman sorundur. Onu istemiyoruz. Şurayı iki kere de yapsam daha iyiymiş ama neyse, tek kere, tek seferde yapalım. Küçük bir gözümden kaçan bir detay olmuş o. Şuraları tekrar kapatıyorum. Yani bakın alt tarafı bayağı bol, kocaman çiziyorum. Yani uzunca çizdim şeyleri. Bu tekrarlı birimleri böyle kapatmazsınız. Kendiniz çizerken birimi düzgün çizersiniz. Tek tek kapatmakla uğraşmazsınız. Ben şimdi birazcık butik çalışıyorum. İşte altını da belirli bir şekilde kesmeniz gerekiyor. İşte şeye çok takılıyorsunuz arkadaşlar. Oraya tam bir çizgi çizmeliyim, şöyle olmalı, böyle olmalı. Bu kadar e, bazen çok temiz cerrahi çalışmamız gerekir. Bazen de biraz rahat olmanızda fayda var. Bakın şimdi, bakalım düzgün olacak mı? Biraz da zorlayacağım. Yandan görüntüde şöyle bir eğri çiziyorum. Sonra bu eğrinin altını da kapatıyorum. Yani kapalı hale getirdim. Yani aslında benim istediğim alt hat burası. Ama böyle kapalı çizdim. Niye kapalı çizdim? Çünkü bu kapalı çizdiğimi alacağım. Extrude edeceğim. Gördüğünüz gibi. Sonra da şeyden, şu objemden Boolean ya da ProBoolean yardımıyla çıkartacağım. Bu arada kesme işlemlerini de bununla merge yaparak buradaki şeyler oluşmasını sağlayabilirsiniz. Bakın merge diyeyim. Şunu da ekleyeyim. Bakın şurada kenarlar oluştu, görüyor musunuz? Hani böyle yapıp bunu yaptıktan sonra edit poly ekleyip fazla yüzeyleri silerek de yolunuza devam edebilirsiniz. Bu şey için de işe yarayacaktır. Dairesel dönen formlarda olan e, şeyinizi kesmek istiyorsanız da merdiveninizi, ben böyle yandan bir kesit çizdim ya. Siz mesela şey çizersiniz. Bakayım şöyle. Mesela spiral çizersiniz merdiveninizin boyutuyla uygun şekilde. Şurada bir helix çizersiniz. Şöyle bakın. Bunun arkadaşlar merdiveninizin çapını vesairesini düzgünce ölçtüğünüz zaman bu düzgünce olur zaten. Hani merdiveninize, merdiveninizin merkezini ve merdiveninizin yarı çapını kullanırsanız helixiniz merdiveninize düzgün oturacaktır. Ben şöyle yapayım, yüz yirmi beşe yüz yirmi beş diyelim. Mesela bu işte merdiveninizin etrafını dolaşan helixiniz. Bunun olduğu yerde aynı merkezden daha küçüğünü oluşturup işte yüz yirmi beş dönen değil de atıyorum beşe dönenini. Sonra bunların arasına şey deneyebilirsiniz. İşte bu kesme yüzeyi olarak ne çizeceğiniz, hani onu ben şimdi her merdiven için bir senaryo uyduramam şu anda. Ama farklı mesela işte bu helix boyunca şu çizgiyi sweep yaparak bir yüzey oluşturmayı deneyebilirsiniz. Deneyelim. Helix'imi seçtim. Sweep'imi verdim. Kesit olarak şunu kullanacağız dedim. Gerçi yönü burada tam istediğimiz gibi olmadı. O zaman şey yapmaya çalışayım. İlginç bir şey deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar şunu deneyecektim de o zaten komik bir şey olur diye düşündüm ama bir deneyelim bakalım. Ops, pardon. Bir edit spline'la şunların her birini birbirine attachleyeyim. Bakalım araya bir yüzey çiz dediğimde program ne yapacak? Ha yok. Ha, pardon pardon. Yine de yapabilir. Yapamadı demeyelim hemen. Şunu kapattık. Şuraya geldik. Bunları bir weld ile birbirlerine birleştirdim. Ha yok, bunun arasına bir yüzey çizemedi. Onu benim biraz zorla yaptırtmam gerekecek. Ya da şey yapılabilir. İşte şu yüzeyi paralel oluşturup, şurada bir paralel yüzey oluşturup onunla az önce yaptığım boolean ya da merge işlemini de yapabilirsiniz. Böyle söylemiş olayım. Ee, birazcık işçilik anlamında zaman alabilir. Ben de daha önceden çok yapmadığım için şu anda direkt böyle dönen haline uğraşmak istemedim açıkçası. Ama yöntem aynı yöntem olacak. Sadece o kesme yüzeyinizi, işte şu fotoğrafa dönersek, Buradaki sorun şu arkadaşlar. Sorun değil de. Bakın çok böyle tane tane birbirine mükemmel kavuşacak şekilde çizmeye çalışmış öğrencim. Aşağı doğru deli gibi uzatın. Kesme yüzeyini de kocaman geniş yapın. Kesin geçin. Yani çıkarma işlemi yapın. Kesmeden çok çıkarma yapacak gibi düşünün. Ama az önce gösterdiğim gibi merge kullanarak da kesme de yaptırtırabilirsiniz. Şey de var. Max'in içinde kesme işlemleri için Compound Objects komutlarının içerisinde Pro Cutter vesaire de var ama ben Pro Cutter'dan çok Boolean'la bu işlemleri çözüyorum. Ya da geliyorum Edit Poly'nin içinde kendim paşa paşa, mesela merdivenim bu ya. Bakın geliyorum Edit Poly'de cut komutunu çalıştırırsınız. Şu köşeden şu kenara kes dersiniz. O bütünlükleriniz düzgünse, ben bakayım nereyi tıkladık. Şöyle snap'i kapatayım. Ha tabii şurada şuralar weld'li olmadığı için şu anda bunda zorlanıyor. Segment yapınız düzgün değilse arkadaşlar biraz böyle bu tip şeyleri nazlı yapar program. Şuraları düzgün segmentler oluşturup şey yaptığımız zaman e, weld ettikten sonra bu buradan buraya da mükemmel çizecektir. Şeyi unutmayın. Bunun düzgün çizimi şöyle olması lazım. Biraz uzattım bu soruyu ama son soru zaten. Şimdi işte segment devamlılığı, düzgünlüğü bu yüzden önemli. Bakın şimdi şu kenarlara geliyorum. Düzgünce birbirine her şeyi, köşeyi weld edebilmek için, kaynatabilmek için. Hatta şöyle yaparız, tamam. Şuraya kadar bir uzatıyorum. Sonra bir daha uzatıyorum. Bu bir daha uzattığım yerlerde de mesela bakın şu ara segment kaldı ya şurada. Mesela o segmenti orada silebiliriz. Şu ön yüzeyi de yeniden çizeceğiz. Madem bu kadar yaptık, tam gösterelim. Bakın şimdi şurada işte düzgün segment devamlılığı sağlayacak şekilde çizmiş oldum. Böyle çizerseniz az önce de gösterdiğim gibi Boolean'la hiç uğraşmadan şunu da yapabilirsiniz. Eğer formunuz belliyse bunları yine bir Z'de hizalayalım. Sonra bütün vertexleri. Heh, burada arkadaşlar bakın genel sıkıntı şu yine. Şu vertexleri sileyim. Şu segmentlerin devamı yok ya. Bu segmentlerin devamı olmalı. Yani işte üç D S Max'te bu tip şeyleri düzgün çizmek gerçekten biraz ekstra efor gerektiriyor. Ee, şöyle yapacağım ben şimdilik, biraz hızlıca cut'la yapacağım. Şuradan şuraya atayım. Önce bir bütün vertexleri şey yapalım. Kaynatalım.
Şimdi işte mesela buranın devamlılığının olması için cut burayı temiz yapar diye düşünüyorum ama bir miktar görüyorsunuz nazlanıyor. Böyle nazlandığında şöyle yapmak zorunda kalıyorsunuz. Şuraya bir connect atıp bu connect'i şuraya taşıyorum. Sonra bakın şuraya bir connect atıp bu connect'i buraya taşıyorum. Sonra da şuraya bir connect atıp ops. Şimdi görüyorsunuz hiçbir yerde kör biten kenar kalmadı. Bunu bir şekilde böyle yaptıktan sonra da artık şey yapabilirsiniz. Geri kalan kısımları hani nasıl bir form istiyorsanız canınızın istediği gibi şuradan başlayıp mesela şuraya, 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 şuraya. Bakın absürt bir şey yapıyorum şu anda. Böyle kese kese canınızın her istediği formu bunların arasında oluşturabilirsiniz. Cut komutu temiz çalışmazsa bu segment devamlılığını sağladığınızdan emin olun. Ama hocam ya bunu bu kadar uğraşmadan ilk önce bir cut'ı deneyeyim mi de diyebilirsiniz. Deneyebilirsiniz. Böyle küçük bir tüyo vermiş olayım. E şey diyebilirsiniz. Şimdi bu iyice uzadıkça uzuyor. E hocam formu nasıl tutturacağım? Arkadaşlar aslında burada formu tutturmak artık çok basit. Şu cut'ları geri aldım. Mesela siz yandan baktığımızda hani şeyi yapamadığınızı düşünün. Boolean'la merge yapabilirsiniz zaten. Hadi diyelim ki onu yapamıyorsunuz. Sonuçta şunu yapabilirsiniz. Yandan çizmek istediğiniz form neyse onu oluşturup mesela yıldız olur, şu olur, bu olur. Mesela bakın bir yıldız yapalım. Atıyorum şöyle bir yıldız. Şöyle. Yani merdivenin bu yan tarafının yıldız şeklinde bitmesini istiyorum. Ya da bu zikzaklı olmasını istiyorum. Bunu buraya koydunuz ya. Hiç öyle kompleks komutlar kullanmanıza gerek kalmadan gelip şunu yapabilirsiniz yine. Şunu seçtiniz.
Yan taraftan bakar hale geliyorum. Bakın katı çalıştırdım. Şimdi yüzey üstünde çalıştığımız için zaten şunun köşelerini tuta tuta kesmeyi yaptığım zaman şeyde yüzeyde yıldız formunu kesmiş olacağım. Mesela. Hani biraz böyle işi merdiven zemininden çok e, üç D S Max'te yüzeylere canımızın istediği gibi e, form nasıl oluşturabiliriz? Onu da bir örneklemiş oldum. Bu arada İpek Hanım, e, hoş geldiniz. Nümerik Öğrenci grubuna katılmışsınız. Çok teşekkürler. Bu soruyu arkadaşlar biraz uzattım, büyüttüm. Bu gösterdiğim yöntemlerin to- toplamından, yani birim oluşturmadan başlayıp, şimdi son yaptığımı sadece tek başına düşünmemek lazım. Şu birim oluşturma mantığıyla bunları birleştirdiğimizde öğrencimiz düzgün devam edecek şeyleri oluşturabilir. Ee, basamakları oluşturabilir. Tabii ki bazı yerler düzeni bozacaktır. Oralarda da manuel modelleme yapmamız gerekiyor. Evet, bu soruyu da cevaplamış olduk. Tabii ki tahminimce, soruların detaylarını bilmiyorum. Biliyorsunuz şurada ne okuyorsam oradan bir yorumla ilerliyorum. Kursa, şey, canlı yayına katılırsanız yanlış yorumladığım şeyleri düzeltebilirsiniz.